Türkiye'nin bir numaralı sorunu liyakat olduğu için tasavvufçuları, ilahiyatçıları AFAD'a yönetici yaptığınız için Sakarya'da olduğu gibi, afet yönetim merkezlerinde olduğu gibi ne yazık ki bu beceriksizler, bu yeteneksizler, bu liyakatsızlar ilk 36 saatte yok. Hala bugün az önce insanlar canlı çıkarılıyorsa ilk 36 saatte asker kışlasından çıksaydı, olağanüstü hal ilan edilseydi, helikopterler havada uçsaydı, bizim otobüsümüzden önce helikopterler inseydi oraya, pek çok insanımız sağ kurtulmuş olacak. Bölgeye Diyanet personel gönderiyormuş. Ya akıldan ya bu kadar olamaz ya. Ne Diyanet personeli ya? Psikolog göndereceksin, psikolog. Psikolog göndereceksin bölgeye. İmam mı halledecek psikolojiyi? Enkazın altında insanlar inim inim inlerken sela okuttunuz ya. Ne utanmaz adamlarsınız. Sela nedir sela? Ölünce verilir, ölünce. Öl dediniz enkazın altındaki insanlara. Birileri de çıkıp bunu eleştirmedi ya. Ya bana bakın, bizim abdestimizden şüphemiz yok. Elhamdülillah Müslümanız. Müslümanlık da sizle birlikte gelmedi bu topraklara. Sela verdiriyorsunuz insanlar enkazın altındayken. Diyanet adam, bırak Diyaneti. Sağlık Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı. Psikiyatr gönder, psikolog gönder. O depremi yaşamış birisiyim ben. 5 sene kendime gelemedim. Sandalye sallanıyordu, fırlıyorduk dışarıya. O insanlar bu durumda.
Dün cenazede Cumhurbaşkanı Erdoğan sizinle tokalaştı ama diğer liderlerle tokalaşmadı. Buradaki sorum sizinle niye tokalaştığı değil. Böyle bir durumda diğerleriyle neden tokalaşmadı ve sizce bu hani böyle bir dönemde yapılabilecek bir hareket miydi? Bunu değerlendirmenizi istiyorum.
Ben milletimizin içi yanıyor. On binlerce insanımız enkaz altında. Ben bölgedeydim zaten. Geri geldim cenaze için. Şimdi tekrar bölgeye gideceğim. Deprem bölgesine gideceğim. Ben farkında bile değilim o anda. Saf tutmuşuz genel başkanımızın cenazesinin önünde. O anda Sayın Erdoğan geldi. Benim yanıma geldi. Benim yanımda meclis başkanı vardı. Bu arada tokalaştık. Diğerleriyle tokalaşıp tokalaşmadığını ben o anda görmedim bile. Haberlerden sonra öğrendim. Şunu söyleyeyim. Benim magazinle işim yok arkadaşlar. Benim işim çok. Memleketimin başı belada. Memleketim kan ağlıyor. Kim kiminle tokalaşmış, nasıl tokalaşmış, neden tokalaşmamış beni hiç ilgilendirmiyor. Buradan siyasi sonuç çıkarıp da bana eleştiri getirenler var falan böyle. Bunlar ahlaksız insanlar. Ahlaksız bunlar.
Bana ne ya? Kimle tokalaşmış, tokalaşmış. Ciğerim yanıyor benim ya. Magazinle falan da işim yok benim. Tokalaşmış. Bilmiyorum. Fark etmez. Ben bu memleketteki cenaze safında, orada da bir insan yaşamını siyasete adamış bir insanın cenazesi var. Orada duruyorum. Aileye başsağlığı dilemişim. Farkında bile değilim. Ya buradan böyle siyasi sorun, bak senin elini sıktı. Bunlar ucuz işler. Çok ucuz işler. Bu eleştiri yapanlarla geçmişte beraber siyaset yaptığım insanlar var. Yazıklar olsun diyorum. Bu kadar böyle ahlak düşkünü, zavallı, kötü insan bunlar ya. Hiç mi merhamet yok sizin ya? Hiç mi sizin vicdanınız yok ya? Hiç mi ya? Enkaz altında insanlarımız var ya. Tokalaşsa ne olur, tokalaşmasa ne olur? Umrumda mı ya benim? Vallahi farkında bile değilim biliyor musunuz? Benim şu anda Memleket Partisi Genel Başkanı değilim ben ya. Ben babayım baba. Ben dedeyim dede. Ben öğretmenim öğretmen. Benim evlatlarım enkaz altında ya. Tokalaşsa ne olur, tokalaşmasa ne olur. Umurumda da değil yani. Size sormuyorum bunu tabii yani yanlış anlamayın.
Bir de partinizin koordinasyon çalışmalarından bahsedecek.
Ha, bakın şu anda MYK toplantımız bitti zaten. Uzman bu konuda arkadaşlarımız biz gerekli yardımlarımızı elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz. Bunların reklamı peşinde de değiliz. Hiç onları yayınlamıyoruz zaten. Onlar ayrı bir konu. Arşiv olsun diye kenarda tutuyoruz. Hiçbirini yayınlamıyoruz. Yine biraz sonra arkadaşlarla yola çıkacağız. Hatay İl Başkanımız oğlunu kaybetti. 3 gün sıra bekledi cenazeyi gömmek için. Hatay'a gittim. İl başkanımıza ulaşamadım. Telefonlar çekmiyordu. Bir ara çekti 5 dakikalığına. Şuraya gel dedi. Oraya gittim. Sonra bir daha çekmedi. İkinciye gittiğimde ancak ulaşabildim. Bölgede çok geniş. Yöneticilerimizden ölenler var. Kahramanmaraş'ta ölenler var. Hatay'da ölenler var. Onları bulmaya çalıştık. Biz tabii hazine yardımı olan, elinde belediye imkanları olan, çok geniş olanakları olan bir parti değiliz. Dar imkanlarımızla çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Buyurun.
Sözcü Gazetesi. Sayın Bahçeli'nin dünkü grup toplantısında Babala TV ve Ahbap Derneği için Akbaba gibi kanat çırpıyorlar dediler. Siz bu söylemleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Doğru bulmuyorum. Eğer bugün Babala TV, Ahbap, bu tür kuruluşlar insanlar güvenip buralara yardım ediyorsa bu devlete olan güvenin çökmesidir. Yani eğer siz Kızılay'ı Ensar Vakfı'nın paravanı yaparsanız, Kızılay'ı Amerika'da bina yapımında kullanırsanız, Kızılay'a güvenmez insanlar, Ahbap'a güvenirler. Ona 1 milyar dolar para teslim edilirmiş mi? Ya size trilyon dolarlar teslim edildi 24 senedir. Hiç hesap vermiyorsunuz deprem vergilerini. Sonuna kadar destekliyorum bu tür kuruluşları. Sonuna kadar arkasındayım. Çok iyi bir iş yapıyorlar. Kutluyorum. Yüreklerinden, gözlerinden öpüyorum onları. Bir tartışma daha var tabii. Seçim. Biz Memleket Partisi olarak seçim konusundaki görüşlerimiz şunlardır. Bir, enkazın altından son kardeşimiz çıkana kadar seçimin tarihini konuşmayı da, ertelemeyi konuşmayı da askıya aldık. Son kardeşimiz çıkana kadar. Onlar çadırlarına yerleşip, sokakta kimse kalmadan çadırlarına yerleşip sobaları yanana kadar, enkazdan son kardeşimiz kurtulana kadar ne ertelemeyi konuşacağız ne seçimin tarihini konuşacağız. Seçim ilgi alanımızda değil şu anda. Derdimiz canlarımızla. Ama şunu da uyarmak isterim milletimizi. YSK eliyle darbe yapmaya kalkmayın. YSK sizin memurlarınız biliyorum. Hiç güvenmiyorum o kuruma. YSK eliyle darbe yapmaya kalkmayın. Bunun çözüm yeri Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Çözebiliyorsanız Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çözersiniz. Çözemiyorsanız gücünü anayasadan almayan hiçbir kuvvet kullanılamaz. Hiçbir yetki kullanılamaz. Gücünü anayasadan alacaksın. Anayasa çok nettir. Onun için YSK eliyle darbe yapmaya kalkmayın. Anayasa suç işlersiniz. YSK üyelerini de uyarıyorum. Keser döner, sap döner, bir gün hesap döner. Anayasayı ihlal etmekten yargılanırsınız.